Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ee, bugün kodlarımı göstereceğim. Umarım herkese yardımcı olmayı başarabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün biraz hastayım. Ondan dolayı e, çok ve çok burnumu çekiyorum. Aa, yanıyorum. Bu neydi ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum ki en son ne zaman. Aa, hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika. Her şeyi açık bırakmışım ya. Ya ne oluyor? Ha. <clears throat> Ee, arkadaşlar bu sallanma bitmesine gerek yok sanırım. Bu sallanmanın kodu arkadaşlar alabilirsiniz. Evet. Ee, ekranda yazı çıkarma kodu da arkadaşlar, buradaki Zedox on beş kırk beş yazısını değiştirebilirsiniz. Değiştirebiliyorsunuz. Bunlar çok nadir kodlar değil, özür dilerim. Bende de nadir kodlar olmadığı için. Ee, Iceman'in el hareketi var. Bakın böyle. Hatta indiriyor kollarını kendi kendine. Böyle basarsanız oluyor. Kod da bu. Ekrana böyle Çince yazı çıkarma. Bu kod bu. Ama bunu yapabilir misiniz tam bilmiyorum. Bu, bunu yorumlara atabilirim. Bunu, bunu yorumlara atarım. Hatta durun bir kopyalayayım bunu.
Kopyala. Tamam. Yanına komut bloğu, bloğu spawnlama. Gördüğünüz gibi. Yanına komut bloğu spawnlama. Kod da bu. Ee, can komutu. Ee, bu size dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz can veriyor. Ee, bu ne? Ee, elekt baktığın yere şimşek çarptırma kodu arkadaşlar bu. Bu da e, kendine şimşek çarptırma komutu. Göstereyim hemen ikisini de. Birisi böyle. Ee, bunu repeat'e alacaksınız. Bunu da repeat'e alacaksınız. Birisi de böyle. Ee, başka komutum var mı benim? Ha, Earth var arkadaşlar ama bu Earth kodunu biliyorsunuzdur ama yani set block on anvil, bu Earth komutu, baktığın yere Earth yağdırma. Ee, arkadaşlar bu kadar. Öğrendiğim bütün kodları sizle paylaşacağım ben. Yani paylaşmaya devam edeceğim. yirmi abone olunca bütün kodlarımı vereceğim size arkadaşlar. yirmi abone olunca bütün kodlarımı vereceğim size. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.